Öğrendiğiniz veya okuduğunuz şeylerin aklınızda daha uzun süre kalması için ne yapıyorsunuz?
Ben çok hızlı öğrenen biri değilim ama öğrendiklerim kolay kolay aklımdan çıkmaz. Çünkü öğrenmeyi tek seferlik bir eylem gibi değil, parça parça inşa edilen bir süreç gibi görüyorum. Bir konuyu ilk kez duyduğumda ya da bir derse kaydolduğumda o bilgiyi yalnızca bir kaynaktan dinlemem. Aynı konuyu farklı kitaplardan, farklı hocalardan, farklı bakış açılarından da okumaya çalışırım. Böylece o bilginin etrafı dolmaya, boşlukları kapanmaya başlar. Birinin söylemediği bilgiyi diğeri söyler. Her yeni derse başlamadan önce önceki dersten aldığım notlara mutlaka göz atarım. Mesela 3. derse gireceğim. Ben 1. ve 2. dersin notlarını mutlaka okurum. Bu hem tekrar etkisi yaratır hem de yeni bilgiyi önceki bilgilerle bağlamamı sağlar. Zaten kalıcılığın yolu tekrardan geçer. Ben öğrendiğim şeyleri de paylaşmayı çok severim. Anlatmak öğrenmeyi kalıcı hale getiriyor. Çünkü anlatırken hangi yeri tam anlamadığını da fark edersin. Bu yüzden bazen bir dersten çıktıktan sonra hemen arkadaşlarıma ulaşırım. Konu üzerinde onlarla konuşurum. Bazen onlara ses kaydı atarım. Bazen sosyal medyada da bir paylaşım yaparım. Bir bilgiyi bir bağlam içinde öğrenmeye çalışırım. O kavramın tarihsel kökenini, kullanım yerini, günlük hayattaki karşılığını araştırırım. Beyin anlam kurduğu bilgiyi unutmaz. Pasif dinleme kısa süreli hafızayı çalıştırır ama yazmak, o derse katılmak bilgiyi çok daha kalıcı bir belleğe kaydeder. Notlarımı sadece özetleyerek değil, kendi cümlelerimle yeniden kurarak yazarım. Kısacası bilginin akılda kalması için hız değil, tekrar, çeşitlilik ve paylaşım önemlidir.